Oo, Hakime Hanım neler yapıyorsunuz? Dün video attım hemen ardına. Bugün de sizi videosuz bırakmıyorum canlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Güzel bir gün geçiyor. İnşallah bütün günlerimiz güzel geçer. Güzel bir sezon olur. Bol bahşişli, güzel bir misafirli diye ümit ediyorum. Bakalım. Bugün benim hiç çıkışım yoktu Allah'a şükür. Annemde bir tane çıkış var. Ona yardıma geldim şu anda. Dedim ki çıkış odasıyken ben size bir tane video çekeyim dedim. Sizler de özlemişsinizdir zaten otel vloglarımızı. Yorumlarda görüyorum, yazıyorsunuz. Ben de özledim vallahi. Yalana gerek yok yani. Şu anda saat 2'yi 10 geçiyor bu arada canlarım. Bu çıkışımızı da yapar. Bir tane misafirim kaldı. O da DND yakmış. Yani şu an müsait değil. İlerleyen dakikalarda eğer DND'yi çekerse misafirimi yapacağım inşallah, bakalım. Öyle bugün bayağı bir oda falan süsledim. Ay keşke size çekseydim. Unuttum ben çekmeyi. Ama fotoğraf var. Fotoğraf var, bir de kısa bir video var herhalde. Onu koyayım, sizler de görün. Olur mu? Tamam mı? Bu seferlik böyle olsun. Bir dahakine çekerim inşallah. Hadi gelin bakalım çıkış odamız nasıl? Evet canlarım, şu an annemin katındayız. Yani 3. kattayız. Annem normalde biliyorsunuz 1. kattaydı ama bu sezon 3. kata geçti. Ben yine aynı 2. kattan devam ediyorum. DND'yi kapatsana anne.
Hı?
DND'yi. DND'yi kapat. Temizliği de kapat.
Temizlik mi yandı? Hakime rahatsız etme.
Tamam, kapat kapat. Bir temassızlık var büyük ihtimal.
Evet, elektrikler hep yanmıyor.
Taksana, yanıyordu işte.
Dur. Hah. Enerji kartı taşıyor, yanmıyor, yakmıyor.
Benim enerji kartı da bozuk. Bakın canlarım, size şu ayrıntıyı da söyleyeyim. Benim katımda bu 8 şu 7'nin yanında. Burada görüyorum ben yani dörtlü bir şekilde. Ama 3. katta 8 numaralar böyle kapının bu tarafına yapıştırılmış. Yani buraya konumlandırılmış. Burası da aynı şekilde ama bende direkt karşıda görünüyor. Başka bir videomda gösteririm onu size veyahut da bugün bakacağız. Evet, 13.08 suite odamızdayız. Yani 2 kişilik odadayız. Bakalım bakalım annemin çıkışı ne halde, ne durumda? O ne anne?
Toplayın.
Ne içiyorsun anne sen? Ne içiyorsun?
Boş kız Misafirin.
Dikkat et ha.
Ben bilmem neydiğini.
Banyomuzu göstereyim şu şekilde sizlere. Temiz, gayet iyi. Biliyorsunuz önceki çıkışları abo felaket ötesiydi. Artık bukletlerimiz de var. Odanın son halinde göstereceğim size okeyi yaptıktan sonra. Bakın saç kremlerimiz de var artık. Şöyle bir siyah bir tepsimiz var. Kalidomaris yazan.
Dediğim gibi saç kremleri, makyaj pamuğumuz var, duş bonemiz var, kulak çöpü falan, birazdan onlar da gelecek. Ben varım, ben varım. Daha ne olsun? Ay, kartım görünüyor arkadan. Kartımı kapatayım hemen. <laughs> Ondan sonra içeriye doğru ilerleyelim bakalım. Ne? <laughs> Nereden çıktı o?
Buradan değil. <laughs> 4 tane faslı odam var.
<coughs>
Arabi, Fas.
Anne!
Arabi <laughs> faslı odam var. 4 tane. Al hakime resmini dalga.
Dur dur, gel bir poz ver. Ben ekran resmi yapacağım seni, ver. 1, 2, çektim. Kız hiç söylemiyorsun da.
4 tane yani faslı odam var.
O ben varken ki odalarımı diyor. Arabik mi? Arap mı?
Arabi.
Arabik ne ya?
14 değil, 15, 16, 17, 3 oda.
Tamam işte öğlen gördüğüm mü benim çok çocuklu olan?
Evet. He, çok çocuklu. Gördüm bittim ama.
Ha, kadın kendisi mi verdi eliyle?
Evet.
Vay be.
Yok ayağınla.
<laughs> Yani hayır, o anlamda değil.
<laughs> Eliyle verdi. Kendi de böyle var ya.
O anlamda değil ki gelip bizzat kendisi mi verdi yoksa hani odaya girdiğimizde yatağın üstüne koyuyorlar ya, yatağın üstüne mi koydu diyorum.
Bizzat kendisi bak şimdi. Yatağın üstünde değildi.
He.
Böyle bir de çekinerek hani beni mahcup etmeyen diye. Bak geldi böyle elime böyle böyle yavaştan koyuyor. Ya vallahi.
Ay benim elime de getirse koysalar. <laughs>
Derler şimdi kader kızına verseydin ama parayı.
Hayır hayır, herkesin kendi hakkı alın teri canlarım. Neden derseniz annemin katından aldığı bahşişler annemin.
Ama 4 tane fazla odam var.
Benim katımdan aldığım bahşişler de benim canlarım.
<laughs> Geçen sene vermişlerdi biliyorum.
Yani bu böyle bir şey var. Hayır canım, ben zaten lazım olsa bir şey olsa zaten anne benim olabilir mi bir ihtiyacım var desem verir.
Ama nasıl hepsi çocuk o kadar zor ki aldık da.
Madem öyle sen gösterdin, bir de ben bahşişlerimi göstereyim.
Otelde çalışmanın avantajları değil mi? 6 ay boşuna mı bekledik?
Otelde ve katta çalışmanın avantajları.
Ha.
Mesela başka meydanda veyahut da restoranda çalışıyor olsak bunları alamayız. Evet, işimiz çok zor ama güzel yanları da var.
Zor. Zor, zor, zor.
Allah'ım bin bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin. Allah'ım nazarlardan, kem gözlerden korusun. Ya Rabbim, Allah'ım paramı bereketlendirsin. Amin. <laughs> Durun.
Anne cam sil yok benim ya.
Anne dur, bir cam sil sırası mı? Bir dur.
Cam silim yok, cam sil.
Öncelikle canlarım şöyle 1 euro. Odamın biri koyuyor ve her gün koyuyor 1 euro.
Cam sil yok.
Sonra canlarım yine bir 1 euro daha. Ondan sonra canlarım 2 euro. Etti sana 3 euro.
Peki sana.
Sonra canlarım.
Yıldızım gibi sen de sen diye hitap ediyor ya.
1 dolar. 2 dolar ve 5 euro. Tabii anamı geçemedik. Orası ayrı. Euro konusunda.
Ben de Allah razı olsun dedim. Allah'ım kabul eylesin dedim.
Bu 2 doları da sabit aynı misafirim koyuyor canlarım. Yani geldiğinden beri 3 gündür zaten misafire bakıyoruz galiba.
Evet.
3 gündür 2 dolar koyuyor yatağın üstüne. Sağ olsun, Allah'ım onlara daha çok versin inşallah.
Koysalar da bakacağız, koymasalar da. Hiç parayla alakası yok kesinlikle.
Tabii ki. Ama koyunca da ya, mutlu oluyorsun. Daha da hevesli yapıyorsun. Sonuçta bu bizim görevimiz. Vermeseler de mecburuz o temizliği yapmaya. Ama verdiklerinde de gönlümüz oluyor. Yarım elma gönül alma demişler. Allah'ım dediğim gibi bin bereket versin. Devamını getirsin inşallah. Para biriktirmem lazım. Araba almamız lazım. Vallahi siz biliyorsunuz en kötü araba Şahin diyeyim, hani yani en düşük model diyeyim.
Araba var işte, biniyoruz bizim arabaya.
O bile 100 milyardan aşağı yok. 100 milyarı bile geçiyor ki benim para biriktirip araba almamız lazım. Ayağımızı yerden kesecek.
Benim para düştü.
Yani anangilde olsa bile kendi araban olması şart. O yüzden para biriktirmem lazım.
Ama öyle Allah'tan baban gidiyor hakime.
Allah'ım daha çok versin.
Hastalıkta, sarılıkta kesinlikle sormayın bile diyor.
Yani şu an hepiniz 1000 kişi izliyor videomu.
Alın gidin diyor.
Hepiniz bana 1 TL atsanız mesela. <laughs> Araba parasını yavaş yavaş tamamlarız yani.
Oy, nerede bu? Nerede bu Azerbaycan? Nerede bu İstanbul? Nerede bu başka başka saygı şehirleri bir unutuverdim hepsinde.
Ankara, İzmir, Adana, Kahramanmaraş, Kütahya, Hatay, Uşak, Banaz, Afyon.
Ha. Nerede, nerede, nerede? Ha?
Daha gidek mi? 81 il nasıl söyleyek?
O koca İstanbul nerede ya?
Ne demek istiyorsun yani?
Nerede?
Para mı atın diyorsun?
Yani herkes izlesin, yükselsin kanalımız diye diyor.
Para mı atın diyorsun? Tam paranın üstüne konuşuldu bu. Canlarım böyle işte şaka maka bir yana. Allah'ım daha çok versin inşallah. Gerçekten şu 3 gündür çok mutlu bir şekilde gidiyorum eve. 1 euro da olsa beni tabii ki mutlu ediyor. Hepimiz para, yani hepimiz hayatımızı devam ettirmek için çalışıyoruz, kazanıyoruz.
Şimdi Hakime aynı yerinde ben değiştim.
Mecburuz. Ben sabit aynı yerimdeyim. Annemin yeri değişti gibi.
Ben istemiyorum galiba birinci katı.
Dedi kendileri ve 3 alındı.
Aynen.
Bakalım hayırlısı olsun hakkımızda.
Evet.
Neyse bayağı bir konuştuk yine.
Yine çenemiz açıldı bizim.
Şimdiye ben yatakları yapıp tozu aldıydım.
Çok konuşan çok yanılırmış Hakime.
İnşallah yanılmamışızdır.
İnşallah.
Özlediniz mi bizi?
Çok özlemişler seni, çok özlemişler.
Özlediniz mi? Ben de sizi... Anne yine kulağımı öptün ya. Kulağımı öpme işte.
Hayır ya, kulağını öpmedim kız. Buz gibi, buz gibi şu an sodalar bak, buz gibi.
Resmen çınladı.
Görüyor musunuz? Sodalar buz gibi.
Yok ya, ben içmiyorum. Birkaç meyve suyu içtim de o da midemi bulandırdı.
Coca-Cola hakiki mi? Bakın bakalım.
Evet. Orijinal, evet.
Ha, orijinal mi?
Evet. Şimdi minibarlarımıza da bir adet Coca-Cola, bir adet büyük su, 2 adet küçük su, 2 adet maden suyu, 2 adet de meyve suyu koyuyoruz.
İçecek çok. Ha. Hep tamam makine.
Tabii ki bu bahşişlerde de minibarın etkisi çok çok fazla.
Evet. A, çocuklara bol bol veriyorum meyve suyu. İçin, için çocuklar diyor. Bak sararmış burayı ben bir cifleyeyim.
Kendinde olsa bu kadar vermez de otel malı diye veriyor. <laughs>
Ya kızcağız ya.
Yalan mı?
Ay.
Hani çarşaflar anne, şimdi şef gelecek.
Koli koli.
Şef gelecek şimdi bitmedi mi diyecek.
Getirdim çarşaflar burada.
Küçücük odayı bitiremediniz mi diyecek.
Küçücük odada ne yapıyorsunuz? İki kişi değil. Ha.
Uçuyor be anam yine. Uçuyor be. Kader anam, kim tutar seni?
Balkon camlarını hemen silen cam sil bulamıyorum.
Anne sen bir şey söyleyeyim mi? Bir tane adam var, tamam mı? Dinle bak beni.
He.
Size şuraya koyayım. Bir tane adam var.
Nerede o? Nerede o?
TikTok'ta gördüm. <laughs> İş yapıyormuş gibi birinin peşinde böyle koşturuyor. Böyle koşturuyor. Ve en çok da o yorulmuş oluyor. Halbuki hiçbir şey de yapmıyor.
O bir tane.
Ha, yapıyormuş görünüyor. O kişi anam.
Aa, yapıyormuş gibi.
Anne şimdi daha deminden beri koşturuyor.
Kirlileri söktüm, çöpü aldım.
Ne yaptın?
Cam sil aradım. Bir tane açtın hakime. <laughs> Anlatmayacağım hakime, açık kamera. Kapattığımda bir şey anlatacağım. Çok komik ama.
Ne anlatacaksın? Tehdit mi edeceksin kız beni yoksa kapattıktan sonra?
Acayip komik. Acayip komik bir şey.
Beni tehdit mi edeceksin kapattıktan sonra?
No.
Anam gari yabancı dile geçti. Otel açıldı mı?
Artık <laughs> evet.
<laughs> Otel açıldı mı yabancı dile geçiş yapıyor.
Bu yarım da olmaz. Bütün koymamız lazım. Azıcık bir şey bu. Ay oraya çöpü koydum. Koydum mu? Ben bir de bir şey yapmıyor diyorum.
Lan yapmam benim anam be. Benim anam yapmam, oteli alt üst eder benim anam ya.
Ben de bir tane en iyisi ben anlatmayınca hakime peşimden bırakmayacağım.
Anlat bakalım.
Gizli çekim yine yapar. Güvenmiyorum yani.
Ay, aman. Ben de güvenmiyorum.
Anlatıverin en iyisi dur.
Bu devirde kimseye güvenmeyeceksin. Anana bile demişler. <laughs>
Ne yapayım ya dur. Anlatıvereceğim. Bir tane ben de gördüm.
Ne gördün?
TikTok'ta şey adam.
Sen TikTok mu izliyorsun?
Şöyle bak bir. Baban gösteriverdi. Vallahi yoksa bilmiyordum. Dur.
<laughs>
Adam var ya belki gördüler onu yazın bir siz bak gördüyseniz.
Heh.
Şurasını kesmiş, bluzunun her yerini kesmiş, yırtmış, şöyle kesmiş.
Ha, parça parça.
Pijamasını kesmiş. <laughs> Şöyle diyor bir şeyler yapıyor, soba borusunu alıyor, <laughs> bir şeyler yapıyor. Vallahi. Yani çok komik, gülmekten öldüm adama.
Onu mu izlediniz?
He. Komik bir adam. <laughs> Gerçekten var. Yani adam kapıyı sürekli oynuyor.
Ya Sizin işiniz yok mu?
Olmam mı? Vallahi iş var var.
Tabii inekleri sattınız, tavukları sattınız, iş yok, TikTok'a sardınız.
Yani divan buluyor, divanın üstünde oynuyor adam.
Ay çok bağırıyoruz, çok bağırıyoruz.
Kuzine buluyor. Kuzine buluyor, kuzinenin üstünde kalkıyor. Oynuyor.
Sakızın var mı anne?
Oynuyor. Sakız mı?
Hı.
Verdim ya sana da.
Bana vermedin hiç, otel açıldı açıldı vermedin.
Verdim cüzdanda, cüzdanda.
Şu an cüzdanın içinde.
He. Sana verdiğim cüzdanda.
Ha.
Ben bir de çöpe atmayın o parayı, cüzdanda yok.
İçine koyamam bunu gel. Güvenmiyor bana, görüyor musunuz? <laughs>
Bak hele ya.
Almam almam, söz.
Kız hayır öyle bir şey deme.
E niye vermiyor?
Kız aklıma geldi mi sanki?
Ay kocişim arıyor, kocişim dur.
Aklıma geldi mi sanki?
Evet canlarım. 2 dakika aşağı gittim geldim. Barış geldi arıza yapmak için. Ona baktım. Teknik geldiğinde eğer misafir odasıysa başında bekliyoruz. Ne olur ne olmaz gibisinden. Yani bu işimizin kuralı bu. Barış veyahut da hangi teknik gelirse gelsin veyahut da kim olursa olsun bekliyoruz yani, anlayacağınız. Hemen bir koşu koştum geldim. Tadadadam. Yatakları yaptım tertemiz. Jilet, jilet, jilet.
Ne?
Şimdi toz almaya başlayacağım. Efendim?
Hakime yuva.
Efendim?
Hakime yuva. Anam bak nasıl yaptı her yeri gıcır gıcır.
Efendim?
Görüyor musun?
Eline koluna sağlık.
Hepsi böyle kapılarına kadar sildim böyle. Ya. Şöyle askılığına kadar hakime.
Eline koluna sağlık. Hı hı.
Gerçekten ha. Klozeti. Baksana bitti bura. Basmalara kıyamıyorum. Uçsam mı acaba?
Vallahi parlıyor ha.
Bu neyse başka bir.
Parıl parıl parlıyor. Parıl parıl. Şimdi toza geçiyorum.
Evet.
Toza geçiyorum. Canlarım, son halini sizi göstermek isterdim ama şimdi ben dördüncü katın koridorunu süpürmeye gidiyorum. Orası daha okeylendi. Yeni okeylendi. Daha hiç misafir girmedi oraya. Ondan dolayı şefimiz geldi işte hakim oranın koridorunu süpür dedi. Ben şimdi o yatakları yaptım. Tozu aldım. Koridoru süpürmeye gidiyorum. Yani tam son haline de size gösteremeyeceğimden dolayı şöyle bir göstereyim dedim. Annem de camı siliyor. Bir paspası kaldı zaten. Paspasını atacak. Oradan sonra annem de bitirmiş olacak. Ben de o süre zarfında hemen gidiyorum. Kadek gidiyorum Kadek. Pişt. Görmüyor ki beni annem. Görüşürüz.
İyi mi geriden bir bak bakalım kız.
İyi, güzel. Hadi bay bay, ben gittim.
Bay bay tamam.
4'e gidiyorum canlar. Ben koridor süpürmeye. Sonra görüşürüz.
İkinci günden günaydın ablalarım.
Dün atabildin mi?
Anam da bacakları. <laughs>
Dün atabildin mi?
Dün attım, izlemedin mi? Aşk olsun.
Dün o yolda yürüyüp gittiğimiz değil mi?
He.
Tamam, onu gördüm. Şey, dünya dün çektiğin ya. O da var mı içinde o zaman?
Dün ne çektim?
Dün odalar temizlerken çektim. Çıkış temizliği.
Tam onun devamı bu video dedim ya, ikinci günden merhaba.
Ha işte bu o videoyu atmamışım işte, ben bunu demek istedim.
Hepinize günaydın canlarım. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler tekrardan. Şöyle deniz manzarasıyla bir açılış daha yapayım dedim. Sabah oldu, yine işe geldik. Saat 9'a geliyor. 9 olmadı ama olmak üzere. O süre zarfında biz de dördüncü katın koridorlarının camlarını sildik.
9'u 5 gece adam gözlerini yumdu.
Geldik annemle, malzememizi aldık, raporlarımızı aldık.
Keşke çekseydim ya.
Arabamızı düzledik. Dedik ki artık yorulduk camlarda, kollarımız kalmadı. Dedik çıkışa başlamadan, bu arada burası da çıkış odası. Çıkışa başlamadan,
Hakikaten bak ikimiz bir zor yaptık. Dördüncü katın tüm camlarını.
evet, işe başlamadan bir kahve içelim, öyle başlayalım dedik. Kendi kararımız <laughs> olan bir şekilde.
Şey camlar dedik ya, koridor camları. Koridorlarda camlar var ya. Onları sildim.
Evet, şöyle dışarının sessizliğine ve huzuruna bakar mısınız? O kadar güzel görünüyor ki çarşaf gibi dümdüz. Şurayı da göstereyim size. Daha sabahın erken saatleri olduğu için havuz başına tabii ki de kimse yok. Birazdan tıklım tıklım olur buralar. Biz de şimdi dediğim gibi buradaki çıkış odasını yapacağız.
Ha işte yine çıkış odasıydı.
Ondan sonra ben kendi katıma gideceğim.
Dünkü de çıkış odası.
Annemden bir tık daha fazla misafirim var çünkü. Bir de saat de geç kaldı birazcık. Şimdi 2-3 oda yapmıştım mesela. Hallederiz be. Bize koyar mı? Evet, annemin çıkışının yatağını yaptım canlarım, gördüğünüz gibi. Ve ben kaçacağım. Neden? Çünkü odalarım çok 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 yetiştiremeyeceğim yoksa. Ondan dolayı yatağını yapıverdim, gideceğim. Küçük oda zaten.
Gidiyor.
Merhabalar Kadir Hanımcığım.
Merhabalar. Ay, babiye da elimde.
<laughs>
Ben de banyoyu yıkacağım.
Ne öyle penguen gibi giriyorsun gidiyorsun anne?
Acele diyorum ya, ne yapacağımı bilmiyorum.
Lan <laughs> acele etsen böyle mi yürürsün? Nasıl yürürsün biliyor musun?
Acele giden ecele gider.
Nasıl yürürsün biliyor musun? Böyle.
Nasıl diyorum?
Bak telefonu bile tutamazsın.
Oy. Ya parmağımın ucu çatlak ya. Eldiven giymem lazım. İlaçlarımı aldım.
Altınlarım dizi dizi, kıskanmayın fesatlar bizi.
Eldiven tak hakime. Eldiven tak hakime.
Anamda para çok. <laughs> <laughs> Haydi ben kaçtım. Tschüss. Ya anne ben gidiyorum dedikçe bir şeyler deyip duruyor.
Dur, Süpürgeyi kapattım, aynada gördüm. Şuramda leke var, pas olmuş.
Pas pas o kıyafetlerin kendi lekesi.
Küf pas.
Benim de var.
Hayır. Önce şey banyolara ilaç yaptık ya, o ilaç yaktı bunlara hakime. Zaten kıyafetler değiştirmiş ya.
Olabilir ya. Evet.
Şey, senin de öyle mahvolmuş da bak pantol giyiyorsun. Yaşar Bey giyebilirsin dedi.
Evet. Siyah pantolon.
Ben pantolonla rahat edemem.
Siyah pantolonunuz varsa siyah giyebilirsiniz altına dedi.
Evet.
Diğer kıyafetlerimiz gelene kadar kıyafetlerimiz değişecek bu arada, o yüzden. Ay o saç ürün.
Bak, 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 aha şöyle bak, şundan.
Bakın canlarım, dünkü videomu izlediniz mi? İzlemişsinizdir inşallah. Saç ürünleri göstermiştim orada ya. Of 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 diyorum. Gerçekten efsane o ürünler.
Aman
Çok beğendim. Böyle saçlarımı elliyorum ya, yumuşacık yumuşacık yumuşacık. Böyle böyle hiç dolanmıyor, yumuşacık. Ha bir tık dolandı, yalan söyleyeyim ama o da terliyorum ya. Terleyince benim saçlarım dolanıyor maalesef.
Senin de paçalarında çoğuldu.
Anne. Tamam ben saç diyorum, sen paça diyorsun.
Ay, Çok fena leke olmuş pantolonum.
Kelle paça. Değiştir artık onu, yapacak bir şey yok.
Buradan çıkınca değiştirelim. Misafirlerin içinde öyle olmaz mı?
Aynen. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Çekme Çekme beni madem üstüm batır.
<laughs> Ve bir günün daha sonuna geldik canlarım. Yani otelde. Otelde bir günün daha sonuna geldik. Allah'tan kamerayı açtım. Telefon çalıyor. Bekleyin. Ay canlarım, bir günün daha sonuna geldik dedim ama gelemedik. Şef aradı. Hemen kirlimi atıp çöplerimi atıp aşağıya içecekler gelmiş. İçecekleri doldurun dedi. Katlarınıza çıkartın dedi. Ay yürüyemiyorum. Halılar bir de yeni ya. Ondan araba çok zor gidiyor üstünden. Ay yoruldum. Çöplerimi şuraya bir koyayım öncelikle. Bugünlük çıkan çöp. Şimdi hop kirlimizi atıyoruz. Tek elle olmuyor. <laughs> Vallahi bu Allah'tan kolaylık. Şuttan fırlatıveriyoruz, çamaşırhaneye gidiyor. Evet. Annem de yukarıdan atıyor. Ay takıldım. Heh. Evet. Yoruldum, yoruldum. <laughs> Şimdi karşımıza Kader Alparslan çıkacak canlarım. Hazır mısınız? Derken başka biri çıkıyormuş bir de. İnşallah anam çıkar. Oh, yoruldum ya.
Ta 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 ta. İnşallah dedim anam çıkar dedim, başkası çıkma.
Koridorda öyle bir koşuyorum ki.
Hadi hadi çekil çekil.
Donum da düşüyor, habire tutuyorum böyle.
Tövbe yarabbim, kamera açık kamera.
Ne yapalım, lastikleri gevşettik diyorlar.
Heh.
Hadi.
Hadi gidelim.
Düşüyor anam telefonu.
Köyümüze gidelim mi?
Bütün arkadaşlar bundan rahatsız. Telefonu koydum mu duruyor. Pantolon.
Donum denmez. Pantolonum düşüyor.
Affedersiniz, pantolonum düşüyor.
<laughs>
Beli lastikli ya. Beli lastikli ya, bıktım elinden çeke çeke.
Hadi gidiyoruz. Hemen kolalar bir şeyler gelmiş, onları alacağız.
Son sürat bir koştum bir koştum.
Yine saç baş karıştı benim canlarım. Ay, en son indim ya meyve suyu soda almaya. Heh. Onunla bir araba soda aldım, bir araba meyve suyu aldım. Onları ofisime bir uca dizdim. Geldim, 2 dakika dinlendik.
Hadi bakalım.
Ondan sonra şef aradı. Bir araba daha getirin dedi. Şimdi bir araba daha getirmeye gidiyoruz canlarım biz. Sonra da eve gideriz inşallah. Ay, karanlığa girdim. <laughs> Ağlayacağım artık.
Ne oluyor kız?
Anamın bahşişlerini duyunca ben. <laughs> Şaka şaka. Güzelsin. Canlarım şimdi bir araba daha taşıdık. Ya taşımak sıkıntı değildi biliyorsunuz. Koridor bir uçtan bir uca oraya kadar tekrardan götürdük. Ofisimize dizdik. Tamamdır. Bugün görev bitti artık yani. Kesin inşallah bitmiştir yani diye düşünüyorum. Kadik. Anne. Annem daha ofisinde herhalde. Gelir şimdilik. Ben de oturayım şuraya. Çok yoruldum. Böyle işte canlarım. Günümüz iki gün, iki gün olarak çektim. Günümüz bu şekilde geçti. Yarın da çok şükür izinliyiz. Annem de ben de izinliyiz. Büyük ihtimalle çıkışta onu tam anlamıyla öğreniriz. Evdeyken de size video çekmek istiyorum. Şöyle güzelce bir kahvaltı hazırlayalım beraber, değil mi? Öyle videolarımı elimden geldiği kadar devam ettirmeye çalışacağım. Artık siz de beni tanıyorsunuz, biliyorsunuz, anlıyorsunuz. O yüzden sıkıntı yok. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videomu da artık burada sonlandırıyorum. Sizlerden bir ricam var. Lütfen beğenip, abone olup, yorum yaparsanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın tabii ki de. Bir şey istiyorum dedim. 3 şey söyledim. Kusura bakmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.